Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. FIFA Mobile ilk önce bir kadromu göstermek istiyorum. Bir de yeni başladım bu oyuna. İlk yeni kadromu da aldım arkadaşlar. Yeni kadrom bu arkadaşlar. Ben bunu yaptım yani. Yani böyle benim yeni yaptığım kadro. Daha yeni kurdum arkadaşlar ama bugün değil. Bir 3 gün falan oluyor arkadaşlar. Şimdi FIFA Mobile çeksem mi diye çok bekliyordum. Ama çekeceğim. Portekiz'de Dünya Kupası'nı kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani Ronaldo ile birlikte turnuvaya geçiyoruz. Bir bak oldu. Artık Dünya Kupası iki kere kazandım. Burada maçımız var zaten. Burada da sonda Arjantin'le de oynayabiliriz. Kadromuz böyle Portekiz'de arkadaşlar. Ronaldo, Patrico, Rafael Leao, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, William Carvalho, Ruben Neves, Guerreiro, Ruben Dias, Pepe, Joao Cancelo bir de. Böyle arkadaşlar kadromuz. Joao Felix'i koymadım çünkü Ronaldo'nun yerine yedeklerden geçiyor. O yüzden onu koymadım arkadaşlar. Şimdi o zaman Dünya Kupamızda geçelim. Bu serinin de Messi versiyonu gelmesi için 5 like atın arkadaşlar. 5 like gelirse Messi'nin Dünya Kupası'nı kazandığı anı yani çekeceğim. Birazcık az ama ikinci bölümde gelecek bunun. Çok da bir şey olmayacak. Kadrosu benden daha kötü çünkü bu İngiltere kadrosu. Harry Kane var. Bir de bilmem neler var işte, Foden var falan. Yaparsak yapacağız arkadaşlar. Şöyle 0-0 Cancelo, Cristiano Ronaldo. Orada bir gökkuşağı açalım. Arkadaşlar ben oynuyorum Portekiz'i. Kendisini oynattırmıyorum. Portekiz kadromu ama kaçırırsam bir şey demeyin yani. Bazen kaçırdığım oluyor. Birazcık kontrollerini zor yapıyorum daha yeni başladığım için. Ama alıştım bu oyuna ya. Bir 3 günde falan alıştım ben bu oyuna. Şimdi hadi bakalım başlayalım artık yeni dünyamıza. Bruno Fernandes. Orada koşuyor ileride. Bir çalım. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo attı gökkuşağısını. Ve top geçmiyor. Kime foul? Onlar da foul oldu. Foul yaptı Cristiano Ronaldo. Ama aslında foul yapmadım arkadaşlar. Petrico'ya topu dikeceğim direkt. Ama fazla dikmeyeceğim.
Ruben Neves niye alamıyorum? Öf. Diğer kadromla Van Dijk'le, Van Dijk'la çok güzel alırdım da topu. Cristiano Ronaldo. Hoppa, iki tane gökkuşağı. Kaleciye de alsam mı? Yok ya. Direkt vurayım ve gol. Cristiano Ronaldo. Sü. Seviyorum bu sevinci ya. 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Şöyle. Harry Kane. Carvalho. Carvalho. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Hop, Rafael Leao atayım. Hoppa. Paslaşalım ilk önce bir. Sonradan da gole başlayalım. Ronaldo nerede? Ronaldo'ya bakmak istedik ama olmadı. Şöyle maç durduralım. Tamam. Uzun sürmeyebilir çünkü şarjım az. Şarjım bitebilir. O yüzden part 2 yapmayı kararladım. Dünya Kupası'nı nerede kazanırsak orada bitiyor. Ne oldu? 45. dakika. Devre arasındayız. İsimleri söylemeyeceğim. Dikkatim bozuluyor çünkü. Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo'yu bıraktı. Deste bir gökkuşağı. Çok kuşağı gol atar mıyım be? Ronaldo be. Gökkuşağı gol atmaya denedim. Ya oğlum. Şuradan bir Pepe ile kayalım. Tamamdır. Bundan çıkmadı mı oğlum? Sürtünmüştür en azından. Ona değmiş yani illaki. Çıkma lan top. Çok yanlış yere attık. Aa, atmamış. Koş koş koş. Ankara Messi Messi. O bir tane daha rövaşat çeksem mi acaba? Bu rövaşat çekemezdim çünkü boş yere gitti. Bu arada gol. Cristiano Ronaldo gol olunca hiç sevinmiyor.
O Dünya Kupası'nı kazanacağız arkadaşlar. Hocam foul yok mu hocam? Adam beni gebertti hocam. Cristiano, Cristiano bir gökkuşağı gol atmayı deneyeceğim. Hoppa. Oha, Cristiano Ronaldo gökkuşağı gol attım. Dur bakalım şarj kaç. Şarj çok az arkadaşlar. Bir 15'te 10'da hatta 5. saat şarj 5 olduğunda bitireceğim videoyu. Hadi bakalım yenebilirsek o da. Kian çalım denedi. İşte bir bacak arası. Rafael Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo. Pas vermeyeceğim çünkü önüm boş. Niye pas vereyim ben? Ve de yine gol mü? Yeah. Oha, sonunda dokundu Cristiano Ronaldo. Tam olurken dokundu. Mont, Rice, Rich miydi neydi? Okunuşunu unuttum onu, neyse. Bu arada orada foul yapmış olabilirim. Bilerek foul yapmayacağım. Çünkü Ronaldo'nun domuzun sarı kartı var. Ronaldo ile yaparsam kırmızı kart yerim. Oynadım arkadaşlar bir tur. Güzel yani. Bir Messi ile de kazanmıştım. Ronaldo ile de Ronaldo iki kere kazandım Dünya Kupası'nı. Messi ile bir kere kazandım. Ama Messi ile de gelecek video. Şimdi o sefer kazanacağım, 3 olacak Ronaldo. İkinci yarıda oldu bu arada maç. Hepsinde Ronaldo atmış. Bu arada hat-trick'i var Ronaldo'nun. Şuradan takvim verip Ronaldo'yu geliştireyim mi? 4-0 mı? Ama az önce ben Uruguay'a savaşmadım. Ha. Oynadığım maçlarda Kore'yi 9-0 yenmişim. Öldü bu. Dur nerede? Böyle mi? Ama bunları ben oynamadım yani Uruguay ile Kore. Ben oynamadım onu. 4-0 Uruguay'ı yenmişim. 2-0'da yenmişim. 2-0 daha yenmişim. O ne, adını unuttum işte. Kore'yi 9-0 yenmişim. İyi.
Yine Kore'yi 9-0 yenmişim. 4-0 yenmişim yine bunları. Bunları yine 4-0 yenmişim. 2-0'da bunları yine yenmişim. Yine bunlar. Bu kadar. 3 tane şey vermiş lan. 3 tanesini gösteriyor bakalım. Hangilerini yenmiş. 2-0, 9-0, 4-0 yenmişim. Bir daha. 2-4, pardon 2-4-9. Evet öyle. Hocam sonuncu arkadaşlar bu. Pardon son iki maç. Aa, Messi ile Ronaldo'nun karşılaşması arkadaşlar. Ve Messi Arjantin'de şu anda 102'lik. Ben oynadığımda 102'likti Messi. İnşallah yeneriz. Messi'yi de yenmek Ronaldo'da zor. Messi'de de zor. Yani iki gol attı bir arada. Zaten o ikiliyi çok istiyordum böyle maç yapmasını. Brezilya'yı yenip mi Messi Arjantin Aa, şimdi Dünya Kupası maçı arkadaşlar. Dünya Kupası maçı. Messi, Ronaldo'nun elendiği forma var ama olmaz ki. Olmaz bu arada bu. Harbiden de yazıktır, günahtır. Messi'ler de bir kez eğlenmişti. O sezondaki forma var. Allah yazıktır, günahtır. Niye bunların elendiği formaları koyuyorsunuz buraya? Messi. Messi'den zaten almak imkanı yok resmen. O da bir çok büyük bir gol attı. Onu zaten seviyoruz. Ama ben şöyle bir cümle kurayım. Zirve iki kişiliktir. Her kişinin bir çobanı vardır. Ama Ronaldo ile Messi'nin olmadığına göre kim daha iyi bir türlü yenişemiyorlar. Ama bu arada gol attı. Yani gol benim için önemli değil. Önemli olan Dünya Kupası'nı. Ve galiba kazanacağız bu Dünya Kupası'nı. %100 kazanabiliriz. İmkanı bayağı çok var. Baksana. Bak şimdi Emilio Martinez'i o kadar da kolay gol atmak değil yani. Kolay değil yani. Hiç kolay değil hatta. Yani Fransa maçında o kadar çok şey tuttu ki. İki tane şey tuttu. İki tane penaltı kurtarmak yani müthiş bir şey. İmkansız gibi. Çünkü penaltılarda %100 şans oluyor. Ama Emilio Martinez o %99 şansları hepsini kurtardı.
Hocam bak faul. Al bakayım Cristiano. Cristiano Ronaldo ile gol atmak istiyorum. Çünkü Messi inat olsun diye. Evet, yine gol attım Cristiano Ronaldo ile. Ne oldu, offside mi? Ya oğlum ya, golüm silindi. Ne güzel gol atmıştım Cristiano Ronaldo ile. Emiliano Martinez'e de yani gerçekten ben Muslera'yım falan diyor çocuklar. Yani Muslera ile asla, Muslera'dan asla, Muslera gibi asla olamazsın. Yani büyük futbolcu Altay Bayındır bile olamazsın. Altay Bayındır'a gol atmak da küçük çocuklara zor. Çünkü arkadaşlar bizlere zor çünkü onlar çok büyük. Ve 77'lik oluyorlar. Ama bizse kendimizi 120'lik falan zannediyoruz. Ama aslında kendimiz belliyiz. Yani genel rating yani çok büyük bir şey. Bir rating o kadar büyük bir şey ki. Hatta eskiden 90 olamamak zordu. Ona göre Alex de Souza 90'lıktı. Ricardo Quaresma 90'lıktı. Hatta onlar da yüzlerde bileydi. O kadar yani. Çok fazlalar. Yani asla Altay Bayındır gibi olamayız. Çünkü o sonuçta büyük bir kaleci. O da bir efsane. Manchester United'da transfer oldu. Gitti hatta. Haberlerde var. Onun cidden de az önce gol apuç mu yedi lan Ronaldo? Oğlum bak bir tane kayacağım bak. Bir tane kayacağım. Bak. Oğlum bak kayacağım lan sana. İnat ol. Kaydım. Ya Bruno Fernandes nereye gidiyorsun? Ya Paredes sen Galatasaray'dasın. Yürü git ya. Napoli ile maç yapmıştım bir kez. Orada Paredes vardı. Allah Allah dedim. Paredes Galatasaray'da değil mi dedim. Paredes gerçekten de Galatasaray'a geldi. Hala bilmiyorum. Yedeklerde kadro dışı bile. Paredes nedense gözükmüyor kadro içinde. Aldılar ama Galatasaraylar. Paredes'i aldılar çünkü. Allah Allah dedim. Paredes'i almadılar mı bunlar dedim. Yani şaşırdım. Fazla konuşmayacağım. Hadi bakalım. Hoppa.
Oğlum ben ne zaman 2-0 yaptım? Lan ne ara 13 oldu şarjı. Bence Dünya Kupası'nı kazanırız aga. Bak %100 bak 2-0 bak 2-0. Oğlum bak ben 6-0'dan çevirmiş adamım. Bana bunları anlatma. Bana bunlar sökmez. Otamendi oğlum Otamendi. Ben sana ne çok gol atmıştım lan. Ne güzel goller atmıştım seninle lan. Otamendi güzel bir oyuncuydu ama 87'lik de hatırlıyorsam. Evet 87. Pardon ne 87 87. Aga Di Maria var, Messi var. Nasıl Portekiz'i yenemiyorsunuz? Portekiz resmen dünyadaki en kötü şey ya. Takım, milli takım ya. Oğlum böyle bir şey olmaz ha. Harbiden de olmaz. Milli takım diyoruz bak, milli takım. O kadar kötü oyuncular var ki Ronaldo dışında. Tamam hadi. Şu üçlüyü dörtlüyü seviyorum bak. Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo, Pepe, bir de şey Ruben Dias. Bu kadar aga. Bunu seviyorum sadece. Bir de Joao Felix. Bunları seviyorum sadece. Başka yani Arjantin'de bir sürü dünyanın en iyi oyuncuları var yani. Hadi yani nasıl yapamıyorsunuz siz ya? Yani. Mesela Brezilya dünyadaki en iyi milli takım olabilir. O kadar iyi oyun. Hatta bak 1907'de Prime Barcelona, 2002 Barcelona, 2008 Barcelona. Tamam hadi. Diyelim ki 2008 şey Portekiz iyi. Niye o zaman 2008'deki en iyisi Brezilya? 2008'de aslında en iyisi Portekiz. Ama bunu bir dakika lan, Dünya Kupası'nı mı kazandım? Dur bir. Bakalım. Evet, Dünya Kupası'nı kazanmışım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şampiyon gördüğünüz gibi Portekiz şampiyon. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Videomuzu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi kaçtım ben.